Duyan duysun, duymayana söylesin, piyangodan para vurdu kut diye. Radyolar söyleyip mecmualar yazdı, gazetede resmim de çıktı kut diye. Bacım geldi soruyu, kardeşim burada mı? Göz aydına getirmiş buzdolabı, emmim de getirdi bir teze halı, küsülüler barıştı mı kut diye. İşten bayılayım, yüzden gülmeyeyim, çekilen geliş gelmen der miyim? Gözüm çıha ki kardeş imzatmayı da bilmeyeyim, köylü beni bir muhtar etti mi kut diye. Dedim dostlar aman bana ne oldu, hediye bahşuşla evimiz doldu. Duyunca Alman'dan dayım da geldi, bir taksi kapıda durdu küt diye. Televizyon teybimi getirmiş, İstanbul'da gömrüğünü de yatırmış, aceleyle pasaportunu yitirmiş, dayım gidemedi burada kaldı mı kut diye. Oğlum geçen sene bir öküz çaldı, etini yedi geberesice, gönlünü sattı. Polis de yakalayıp içeri attı, kırk seneye hakim bastı mı kut diye. Geçen günü savcı beye göz attım, para vurduğunu ona da anlattım, üç beş binin de avukata uzattım, akşam oğlum çıktı geldi kut diye. Dedim para Allah mısın sen nesin tövbe haşa, o Allah'a kardeş mısın sen nesin? Bir anda haksızı haklı edersin, Kızıltuğ'da bunu plak bastı bir küt diye.